Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Birazdan bu hayır meclisinde vakfımızın su kuyusu projesi kapsamında bağışlanmış olan Murat Ergin isimli kuyunun açılışını yapacağız. Bu güzel hayrata ismini veren Murat Ergin beyefendi ne yazık ki genç yaşta Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, her birimizin bir gün gideceği ebedi yurduna irtihal etmiştir. Yüce Allah Subhanahu Teala kendisine rahmeti, rahmetiyle geride kalanlara ise merhameti ile muamele etsin. Ailesine ve sevenlerine sabr-ı cemil ihsan eylesin. Murat Ergin Su kuyusu merhum Murat Beyefendi'nin babası Ondar Beyefendi ve annesi Gülser Hanımefendi tarafından yaptırılmıştır. Rabbimiz bu güzel amellerini en güzel şekilde kabul etsin. Kıymetli bağışçılarımızı ahirette oğulları ve gelmiş geçmiş zürriyetleri ile birlikte en güzel cennet köşklerinde kavuştursun. Vakfedilen bu kuyu vakfımızın kıymetli görev, görevlileri tarafından Bangladeş'in Fatikchhari köyünde yapılmıştır. Buradaki kuyudan istifade edecek olan yüz otuz kişi şüphesiz dualarında bağış, bağışçılarımıza de, değer vereceklerdir. Allah onlardan razı olsun ve buradaki kardeşlerimizin yüzlerini güldürdükleri gibi yüzlerini güldürsün.
Na no.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena zalamna enfusena ve illam tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Allahümme ighfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat vel ahya'i minhum vel emvat. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah.